Yeni bir Tesla lansmanını daha geride bıraktık. Gece beşte başlayan etkinlik esnasında aldığım notları bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni Model Y tanıtıldı mı? Robotaxi planı ne kadar gerçekçi? Bu lansmanda neler oldu, neler bitti? Bunların hepsini konuşacağız ve kendi yorumlarımı paylaşacağım. Bu videoyu da hızlıca editleyip aynı gün içerisinde paylaşmayı düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım ve lansmanda olup bitenlere bir göz atalım. Elon Musk ve ekibi neredeyse bütün bir etkinlik boyunca sadece hayallerinden bahsetti bize. Bu etkinlikte karşımıza çıkan ilk araç iki bin yirmi yediden önce çıkmayacağı söylenen sürücüsüz ve direksiyonsuz Robotaxi ve minibüs oldu. Ki bence bu iki bin yirmi yediyi geçtim, en az iki bin otuzdan önce tanıtılmaz. Çünkü Elon Musk genellikle yaptığı lansmanların hiçbirinde verdiği tarih sözlerini tutamamasıyla biliniyor. Kapıları yukarı doğru açılan robotaksimiz bu lansmanın en önemli ürünlerinden bir tanesiydi. Peki tanıtıldı da bunların kaçı gerçek olacak? Ne kadarı bize bu lansmanda anlatılan gibi olacak? Bunların hepsini ilerleyen günlerde göreceğiz. Bu lansmanın duyurusunun yapıldığı son birkaç aydır Tesla hissesinde ciddi bir yükseliş oldu. İnsanlarda bu robotaksinin ciddi bir beklentisi oluşmuştu aslında. Bu kadar gerçeklikten uzak olan bir lansmandan sonra hissenin nasıl tekrar fiyatlanacağını gün içerisinde görüyor olacağız. Açıkçası Tesla'da ben son on senedir bu kadar gerçeklikten uzak bir lansman görmemiştim. Bana gösterdikleri araçlar hiç gerçekçi gelmedi. Özellikle o böyle mutfaklarda kullanılan elektrikli süpürgeler, el süpürgeleri olur ya, ona benzeyen robo minibüs yani bence hiç mantıklı bir araç değil. Hem tip olarak hem de kullanım açısından bence gerçekten çok zorlayıcı olacaktır. Ülkelerin yasalarına göre bu araçları kullanıma sunmaları bence günümüz koşullarında çok mümkün değil. Amerika'nın bazı bölgelerinde kullanıma açılacaktır. Ancak Avrupa'da veya dünya genelinde bunların kullanılması bence iki bin otuz iki bin otuz beşleri çok rahatlıkla bulur. Bu lansmanda F S D'ye gelecek olan önemli yazılım güncellemelerini de seneye kaldığından bahsettiler ve Optimus ismini verdikleri insansı robotlar dünya genelinde daha ulaşılabilir olacağını söylediler. Robotları lansmanda tekrar gösterime çıkardılar. Hatta böyle bir tanıtım videosu gibi bir şey hazırlamışlardı. Orada evde yapılabilecekleri işlerden bahsedip evdeki misafirlere içecek servisi yaptıklarını gösterdiler. Ben bunu yakın gelecekte çok mümkün görmüyorum ve zaten genele de yayılmayacağını düşünüyorum. Ben açıkçası evimde <laughs> bir tane kendinden bağımsız çalışabilen robot görmek istemem, bayağı bir ürkütücü olur. Böyle geçmişte gördüğümüz bilim kurgu filmlerinden farksız sahneler gibiydi zaten lansmanda gösterdikleri. Robotaksi'nin tasarımına alıcı gözle baktığımda ise bana ön kısmı Tesla Model Y'yi anımsattı. Özellikle ön kaputtaki ve tavandaki kıvrımı Benim şu anda kullandığım araca bir hayli benziyor. Ama arka tasarımındaki o düz stop çizgisi de aslında böyle Cybertruck'a bir gönderme gibi, böyle birazcık retro bir tasarım, köşeli bir tasarım. Farklı olmuş, enteresan bir araç. Jant kapaklarını ben pek fazla beğenmedim. Böyle direkt dümdüz altın sarısı, böyle bej bir renkte yapılmış jantlar. Fazla fütüristik. Yani sen bu aracı yapıp satmak istiyorsun ama üç sene içerisinde bu kadar fütüristik bir tasarıma alışık mıyız? Bence değiliz. Aynı şeyleri Cybertruck için de konuşmuştuk. Cybertruck şu anda piyasada. Bu robotaksilerde bence öyle olacaktır. Ancak bildiğiniz üzere zaten Cybertruck'larda tahmin edilen teslim tarihlerinden bayağı bir sonra satışa çıktı ve teslim edilmeye başlandı. Ben robotaksiler için de aynı şeyler olacağını düşünüyorum. Bu robotaksinin tasarımındaki bir farklı detaysa zaten sürücüsüz olduğu için aynasız tasarımları oldu. Tesla mühendisleri bu aracı tasarlarken aynaya ihtiyaç duymamışlar. Ne kadar enteresan, sürücüsüz bir araçta. Zaten bu araçlar iki bin yirmi yedi veya daha sonrasında çıkacağı için illaki prototip haricindeki tasarım değişiklikleri olacaktır. Bu lansmanda tamamen bu iki araç üzerine odaklanmışlar. Evet, Tesla çok vizyoner bir şirket. Araba sektöründe, araç sektöründe büyük bir çığır açtılar. Bunlar tamam. Ancak geliştirmeye açık birçok alan varken neden bu kadar ileriden gitmeyi tercih ediyorsunuz? Yani elinizde daha yenilenmesi gereken araçlar var. Tanıttığınız ancak seri üretime henüz başlayamamış araçlar var. Önce bir bunları tamamen oturtun. Daha sonrasında bu kadar fütüristik planlar yapın bana göre. Mesela yeni Model Y'yi tanıt. Daha ulaşılabilir bir Model ikiden bahsediliyor. Hatchback olan model. yirmi bin Euro'dan satışa çıkması planlanıyor ve ayrıca Giga Berlin'de üretilmesi de bekleniyor. Giga Berlin'de üretilmesi demek Türkiye'de de satışa uygun olabileceği anlamına geliyor vergi diliminden dolayı. yirmi bin euro artı vergiler Türkiye'de birçok insanın ulaşabileceği bir rakam ve insanların Tesla'ya rahatlıkla ulaşması için çok güzel bir adım aslında. Ancak Tesla bunları tanıtmak yerine kendi vizyonunu tanıtıyor bizlere. Elon Musk bu lansmanda da havaya bir fikir attı ve ortalıktan kayboldu. Evet, verdiği sözleri tutuyor. Tanıttığı ürünleri gerçekten hayata geçiriyor. Ancak bunun süreleri bazen üç yıl gecikmeli, bazen beş yıl gecikmeli olabiliyor. E bu da insanlardaki beklentiyi her lansman sonrasında birazcık daha düşürüyor. Bence bu proje de böyle olacak. Ama adamın bizlere anlatmak istediği vizyonu aslında birazcık anlamak lazım. Bu lansmanda Robotaxi ile beraber gelecekte bir araç sahipliğine ihtiyaç kalmayacağından bahsettiler. Kapınıza çağırabileceğiniz bu araçlarla dilediğiniz yere kendinizi bıraktırabileceksiniz.
Şehir içinde bireysel araç kullanımı oranı düşeceğinden bahsediyorlar. Evet, bunlar tabii ki olabilecek şeyler. Neden olmasın? Ancak iki bin yirmi yedi bence erken. Dediğim gibi iki bin otuz iki bin otuz beşten önce ben bu planların devreye girmesini beklemiyorum. Eğer bu lansmanı izlemediyseniz de çok fazla bir şey kaçırmadınız. Zaten bu videoda ben genel detayları özetledim. Sevgili dostlar, bunlar haricinde bu lansmanda hayatımızı etkileyecek pek fazla bir şey olmadı. Genellikle geleceğe yönelik yatırımlarından bahsettiler Tesla'nın. Ben bu lansmanda ne beklerdim? Tesla Model Y Juniper versiyonunu beklerdim. Yeni tasarım çizgileriyle beraber şöyle sekiz yüz kilometre uzun menzilli bir araç bizim hayatımızı gerçekten etkilerdi. Ama hala bu modelle ilgili henüz bir gelişme yok. Sadece söylentilerden ibaret. Ben iki bin yirmi altı yılında gelmesini isterdim böyle bir aracın. Bu lansman gördüğümüz diğer lansmanlardan birazcık daha farklı oldu. Daha çok Tesla'nın vizyonu odaklıydı. Tesla vizyonunu bize açık şekilde gösterdi. Beklentiler bir sonrakine kaldı. Piyasalar bu duruma ne tepki verecek? Bunu da zaten gün açılışında Amerikan borsalarında görüyor olacağız. Ben bir Model Y kullanıcısı olarak bu vizyonun tamamen arkasındayım. Belki beş, belki on sene sonra da bu otonom sürüş akımının öncüsünün Tesla olacağını düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.